Tevfik sakın.
Hayır hayır. Tevfik gel. Gel bebeğim.
Ya anne oynatmasın al dur. Herkese yeniden merhabalar. Ee, uzun süredir burada bir video çekmiyordum. Ee, sizlere e, Londra'dan aldığım e, birkaç parça ya da <laughs> biraz çok parça ürünü göstermek üzere yeniden bu mekanda annemin salonunda bir video çekiyorum. E, şu gördüğünüz bavul arkadaşlar hepsi geçen hafta Londra'daydım. E, Türkiye'de yaşıyorum artık ama işte Londra'ya gidip hem arkadaşlarımı gördüm, hem eski günleri yad ettim diyelim. Hem birkaç video çektim hem de birkaç parça alışveriş yaptım. Ve bu arada Ağustos ayında da yeni eve geçeceğim için e, evleniyorum yani bilmeyenler <laughs> varsa. Bu böyle birazcık çeyiz değil tabii ki ama böyle benim tarzım çeyizi diyelim yani böyle eski geleneksel değil ama böyle e, bana özel, özgün bir çeyiz, ufak bir çeyiz alışveriş gibi de oldu aslında bakarsanız. Hemen e, sözü fazla uzatmadan geçelim. Neler aldım? Tabii hediyeler de var bu arada aldım. E, kuzenimin çocuklarını aldığım çok tatlı yine iki tane şort. Bakın iki tane oğlu var. Bu şortları görünce, bu arada annem de beni izliyor şuradan.
Evet.
Ee, o da e, onu da ona da göstermiştim zaten. Direkt onlar aklıma geldi ve e, onlara iki buçuk pound, fiyatları da söyleyeceğim tabii ki sizlere. iki buçuk pound, üç pound. E, bir gruplandırma yapmadan elime geçtiği şekilde <laughs> sizlere de göstereceğim. Bu bir tane şortlu takım. Şöyle gösteriyorum. Hatta çok güzel şortlu takımın şurada hani herkes şeyleri açmasın diye burada e, şeklini gör-, görüyorsunuz. E, mesela bu kolsuz bir şortlu takım. E, şurada da zaten desenini görebiliyorsunuz. Bu da beş pound. Bunu ben e, kız kardeşime almıştım. Yine e, İngiltere'de <laughs> açmak zorunda kaldım çorapsızlıktan. Beşli bir çorap e, seti var. Bu çorap setinin fiyatı bir seksen. Bunu yine anneme aldım. İngiltere'de bunlar <laughs> giyinmez. İngiltere'de bunlar İngilizler giyer çünkü çok ince. İncecik böyle yaz için çok ideal pantolonlar. E, hatta birkaç diğerlerini de göstereyim. Bu, bunu aldım. altı pound. Yine hediye, e, bu talep edilmişti, yani istenmişti benden Oxford. Aslında Oxford'a gidecektim ama hava çok kötü olduğundan klasik. E, ve Oxford'a gidiyorsanız tabii dışarıda gezeceksiniz uzun süre. Yani dışarıda gezmeyeceksiniz, Oxford'a gitmenin hiçbir anlamı yok. E, o yüzden hava kötü olduğu için biz Oxford gezimizi iptal etmiştik. Ben de e, tabii Londra'da da bulabiliyorsunuz bunları. Kardeşim istemişti Oxford şeyli. Bunu da sekiz pound'a aldım. E, bu da çok uygun aldım bence çünkü gayet güzel. Yani bez böyle hiç e, şey değil. Londra'da böyle Londra ürünleri satan yerler var. Bunun bir eşi de anneme aldım. O da Londralı tişörtü seviyor. Ee, şöyle.
Ee, şunlardan devam edelim. Bu da yine bir e, altlı üstlü takım. Bu anneme almıştım. Bu da beş pound. Şöyle e, pamuklar var. sıfır nokta doksan yani bir pound'dan on e, penny az pamuk. E, ve bunu Primark'tan almadım. Şu önceki her şeyi Primark'tan almıştım. Bunu internet Amazon Amazon'dan aldım. Amazon'un internet e, İngiltere web sitesinden. Bu da bir e, kedi oyuncağı. İçine mamayı koyuyorsunuz ve belli yerlerinde delikler var. Kedilerin çok çabuk yiyip çok işte kilo almasın falan hem de biraz oyalansın diye top yuvarlandıkça, e, denk geldikçe deliklerden düşüyor mamalar ve o şekilde işte kedinize hem oyalamış hem birazcık beslemiş falan oluyorsunuz. Bunu deneyelim biraz sonra, bakalım Tevfik ne yapacak. Sizlere de gösterelim hatta. Ee, ve yine bu sefer Marks and Spencer'dan aldığım. Marks and Spencer burada kıyafet şeyi var biliyorsunuz. Ee, kıyafet satıyor Türkiye'de, yerleri var. İngiltere'de yiyecek de satıyor. Bunu da oradan aldım. Bunu özellikle bu böyle bir güzel bir e, Londra temalı diyeyim. Bir tin, tin kutu diyorlar bunlara, yani metal kutu. Orada çok bir sürü çeşit böyle bisküviler bu, bu tür kutularda satılıyor. Evimde bir tane böyle güzel bir hem kullanmak amaçlı hem e, dekorasyon amaçlı bulunması için böyle bir şey aldım. Bunu ne kadar aldım? Bu dokuz on pound falan olması lazım bunun. Var. Yine kendime Primark'tan aldığım şortlar çok güzel değil mi?
Aa, çok güzel. Çok rahat, evet.
Bu evde giymelik. Böyle ister yatarken. Bu, bu da bak şöyle.
Aa, o da çok güzel. Rengi çok güzelmiş onun.
Aynen böyle. Şortlar. Tevfik hoş geldin. Ee, şöyle yine bir evde giymek için beş pound. Bir de, bir de tight var. Altına aldım bunu böyle. Bu da altı pound galiba. Böyle. Yine Primark'tan aldığım e, şeyler var. <laughs> Tevfik çok sever bu arada. <laughs> Burada olanları, bir şeyler paket açarsak biliyorsunuz da kedisi olanlar bilir. Kargo gelirse mutlaka önce kediler gelir, koştururlar. Bir olay varsa mutlaka orada bulunmak ister bizim kedimiz. Şöyle e, değişik birkaç tane tarak aldım kendime. Diğerlerini de çıkarayım.
Gümrük memuru.
Gümrük memuru kontrol. Dün de kontrol etti biz bunları açarken ilk. Şöyle bir seyahat amaçlı böyle yanında taşıyacağım. İşte bu bir pound. Şu seksen penny. Şu üç, üç pound'tu galiba. Bu da bir, yo bu da doksan penny'ymiş. Maskeler var. Yine e, bu seksen penny mesela. Bu da seksen penny. Bu maskeleri e, çekilişle de vereceğim. Tek kullanımlık e, yüz maskeleri. E, hepsini şöyle koyayım değişik çeşitli. Bak Tevfik bak. Şöyle bir diş beyazlatma seti var. İlk kez kullanacağım ben de. üç buçuk pound. Değil mi? Evet, üç buçuk pound. Böyle ağzınıza falan bir şey takarak kullanıyorsunuz. Bakalım dedim düğün öncesi diş beyazlatmak <laughs> iyi bir fikir olabilir. En azından bu işe yararsa doktora muhtemelen daha fazla para vermem gerekirdi beyazlatmak için. Eğer bu işe yararsa başka bir şey yapmama gerek kalmaz. Hani bunu kullanıp <laughs> gelinliği giyip çıkarım. <laughs> Yani.
Yine çoraplar var. Bu da bir seksen. A, siyah çorabın beyazı beşlisi. Yine böyle bir spor çorabı gibi iki buçuk pound. Bunlar üçlü. Onu da koyuyorum. Ee, Primark'tan yine aldığım bir pound şu iki buçuk pound'u takma tırnaklar arkadaşlar. <laughs> Bazen gerçekten güzel oluyor. İşe yarıyor, e, takma tırnaklar. Ve, e, takma kirpik. Yine takma kirpik özellikle ya ben çok çok yoğun ya da çok sık makyaj yapmıyorum ama yine düğünde, e, şey lazım olacağını düşünerekten, e, bunu da aldım. Yine bu harika bir koku. Bunu da çok beğenerek, e, birini kendime aldım. Bir tanesini de şeyle çekilişte veririm diyerekten, e, Instagram üzerinden lütfen takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. İki tane parfüm. Bir tanesi bunların altı pound. Şöyle, e, krem, göz kremi ve, e, hem de serum, gece serumu. İkisi annemin, ikisi benim. Böyle bunları aldım. Bunların hepsi vegan bu arada. Yani hayvanlar üzerinde test edilmemiş ve hayvansal içerik, e, bulundurmayan ürünler. Yine bunlar da Primark'tan. Hyaluronik asit, asitli bir nemlendirici. üç buçuk pound. üç pound şöyle bir yüz temizleme jeli. Bu arada bu, bunlardan da yine bu bir kısım bir set hazırlamıştım. Bu temizleyici, işte nemlendirici vesaire bu ürünlerden. Bunlardan da yine çekilişte vereceğim arkadaşlar. İlgilenenler lütfen Instagram'dan, e, takip etsinler. Yine şöyle bir çanta dört pound. Primark. Ay bacaklarım. Evet, şu da ben bir ara internette görmüştüm. Böyle bir hair turban yazıyor üstünde. Bu işte böyle saçını sarıyorsunuz, doğal olarak kurutuyor saçınızı. Normal halıdan herhalde biraz daha ince ve yapısı gereği daha çabuk, e, havalanan bir malzeme. Yine kendime aldığım birkaç parça şeyden, böyle dış, dış giyim ürününden bir tanesi bu terlikler. Ve Starbucks'tan kendime bir tane <laughs> tabii ki Londra, e, temalı, İngiltere temalı diyelim bir espresso bardağı. Bunlar bu Türkiye'de satılmıyor tabii. Türkiye'de İstanbul temalı olanları satılıyor. Bu ne kadardı? Bu da altı pound olması lazım bu küçük bardağın. Şöyle tanesi dört buçuk pound. üç tane yine hediye, e, edeceğim. üç paket bisküvi aldım. Ve yine hediye olacak. Tanesi altı pound. Böyle dem-, demiştim ya size böyle, e, tin, yani metal kutu içinde çok değişik şeyler oluyor. Onlardan yine üçlü, üç tane hediye amaçlı aldığım ürünler. Bunun ne olduğunu söylemedim. Bunun içinde çay var arkadaşlar. Poşet çay bunlarda. Ve yine yiyeceklerden devam edelim. Ya bunu aslında orada yemek için almıştım Tesco'dan ama hiç açmaya <laughs> fırsat bulamadım. O yüzden eve getirdim.
Şunları da göstereyim. Yine tabii şimdi vegan ürünler konusunda çok geniş seçenekler bulabiliyorsunuz. E, Londra'da tabii ki. E, gönül ister ki hepsini alıp denese, deneyebilsem ya da alıp kullanabilsem ama tabii ki bir ömrü var yiyeceklerin. Her şeyi getiremiyorsunuz. Çabuk tüketmeniz gerek vesaire. Neyse, e, İngiltere'de çok e, ünlü bir marka, çok sevilen bitkisel sütleriyle e, piyasaya girdi diye biliyorum ben. Alpro markası. E, <clears throat> artık yoğurtları vesairesi de var. Geniş bir e, <laughs> ürün gamı bulunan bu marka. E, bu gördüğünüz Greek style, bu arada bizim yediğimiz tür, tuzlu demeyeceğim ama bizim yediğimiz yoğurt ya da benim eskiden yediğim, umarım sizin de eskiden yediğiniz yoğurt orada Greek yogurt diye geçiyor. Bu da Greek style, yani içinde hani şeker, meyve vesaire yok. Greek style böyle düz yoğurt, e, bitkisel bazlı tamamen. Ve şöyle de birkaç tane de poşetlerinden çıkarmamış annem. <laughs> Böyle poşetiyle poşete koymuştum çünkü buz, e, bavulda ne olur ne olmaz diye. Humus çok seviyorum. E, o yüzden e, yerim diye getirdim bu humusları da böyle. Ve yine e, birkaç parça yiyecek daha var. Kimchi. E, bu da Korelilerin lahana, acılı lahana turşusu. E, bunu aldım. Kardeşim çok sevdiği için. Ben de severim. Ve yine e, yiyecek diyelim, e, sütsüz ve vegan, içinde hayvansal ürün bulunmayan bir e, çikolata kreması var. Ancak bir, bunda bir de şöyle bir şey var. E, fındıklı, yani böyle crunchy diyorlar. Böyle çıtır diyor falan gibi diyelim. Ağza böyle parçalar geliyor. E, o yüzden böyle daha böyle hoş <laughs> diyeyim. Son yiyecek de e, soya, organik soya fasulyesinden üretilmiş noodle'lar. Ve gelelim e, ev için aldığım, Ağustos ayında <laughs> taşınacağım. Ev için aldığım şeylere, e, temizlik malzemelerine. E, bunlar da neden İngiltere'den aldım? Türkiye'de temizlik malzemesi yok mu? Var ama İngiltere'de çok daha doğa dostu, karbon emisyonu çok daha düşük üretilirken, taşınırken, depolanırken çok daha düşük karbon emisyonuna neden olan çok daha doğa dostu ürünler var ve ben bunları tercih etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bu yüzden İngiltere'ye gitmeden önce bunları internette satılıyor çoğu zaten. Henüz böyle çok yaygın olarak her markette bulabileceğiniz şeyler değil. İnternetten sipariş vermiştim arkadaşımın evine ve sağ olsun o da bana izin verdi. O siparişleri dönerken de buraya getirdim. Örneğin şu Earth Breeze, bu deterjan aslında. Şu gördüğünüz incecik kağıt gibi şey, şunun içinde kırk kere e, dolu bir çamaşır makinesi yıkamanızı sağlayacak deterjan var. Ve şu kadarcık bir şey, gördüğünüz gibi kırk tane yıkama yapabiliyor. Bu da doğal malzemelerden yapılmış bir eldiven. yüzde yüz vegan, tabii ki bu ürünlerin hepsi yüzde yüz vegan. Hayvanlar üzerinde denenmemiş, hayvansal hiçbir şey içermiyor vesaire.
Yine temizlikte kullanabileceğiniz işte mesela kaktüs parçalarından yapılmış, işte yine bir lufa diye bir ağaç var. Onun liflerinden diyelim yapılmış, böyle hani hem sert yüzü hem yumuşak yüzü olan, plastik içermeyen, e, kullanımı bittikten sonra çöpe attığınızda ya da toprakla buluştuğunda diyelim, belki de çöpe atmak bilmiyorum ama doğa, doğalda çok çabuk bozulan ve doğal e, malzemelere ayrışan diyelim. Toprağın, bakterilerin, solucanların, doğanın tanıdığı, bildiği, doğanın parçası ürünlerle yapılmış ve onlara ayrışan e, böyle sünger, temizleme süngerleri. Ve yine çok sevdiğim markalardan bir tanesi Ocean Saver, yani okyanus kurtarıcı, <laughs> okyanusun kurtarıcısı gibi bir adı var bu markanın. Elimizde, elimde boş şişeler görürsünüz. Neden? Neden? Çünkü boş, bu boş şişeler e, esasen şununla, mesela şunlarla şöyle gördüğünüz şu farklı renklerdeki e, temizleme, e, temizleyici maddelerle doldurulacak bu şişeler. Ben şöyle, ben bunlardan herhalde dört üç set falan aldım. Ben şu an örneklerini size gösteriyorum. Bu e, ma- olayın mantığı şu aslında, Ocean Saver diye demişler kendilerine. Çünkü biz aslında atıyorum belki ayda iki tane bu şişeden alıyorsunuz. Bu şişeler ne oluyor? Sonra atıyorsunuz. Geri dönüşümün bir yalan olduğu ve çok malzemenin geri dönüşmediği, böyle yığınlarca çöpün ya da işte e, toprakta depolandığı diyelim. Ya da işte başka ülkelere gönderiliyor. Türkiye'de de hatta Adana'da biliyorsunuz İngiltere'nin plastik çöpleri bulunmuştu. Kısacası şu plastik şişe ya da sizin marketten aldığınız herhangi bir plastik şişe muhtemelen on yıl falan kullanılabilir. Tekrar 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 kullanılabilir. Çünkü ölmüyor, yok olmuyor plastik <laughs> yani biliyorsunuz. E, ama biz ne yapıyoruz? Her seferinde şişeye ihtiyacımız olmadığı halde şişeyi de tekrar satın alıyoruz. Çok mantıksız, çok saçma. Onun yerine bu adamlar demişler ki bu şişede aldığınız ürünün işte cam temizleyicinin, yer temizleyicinin, bilmiyorum şişede aldığınız temizlik adına her şeyin zaten yüzde doksanı su. Demişler ki biz yüzde onunu üretelim, o öz, öz malzemeyi. Bunu da suyundan arındılar, arındıralım. Tamamen kuru, e, aslında tamamen kuru değil. Bazıları kuru, bazıları bu ıslak mesela. Onu da göstereyim size. Bunu tamamen özüt haline getirelim. En etkili özütünün, özütünü biz yapalım. Şöyle. Örneğin bakın. Şöyle. Ya da bunun kuru olanları da var. Ee, bir tanesi de kuru diye hatırlıyorum. Neyse. Bunu özüt haline dönüştürelim. Bunları satalım. E, suyu satmamıza gerek yok. Suyu defalarca taşımamıza, oradan oraya taşı, işte markette depolamak için bilmem ne kadar alan kullanılması lazım. Mesela gereksiz o alanın ışın, ışıklandırılması lazım, atıyorum o alanın işte havalandırılması lazım. Bunları depolamak için bile enerji e, tüketmeniz gerekiyor kısacası. O yüzden e, çok mantıksız. Suyu taşımak çok mantıksız. Su çeşmeden akıyor çünkü. O zaman ne yapabiliriz?
E, o zaman bunları özüt haline getirip bunları satabiliriz ve siz ne yapıyorsunuz kısacası? Siz şişe, şişeyi almıyorsunuz. Siz sadece bunu alıyorsunuz, bu malzemeyi. Bu malzemeyi şişenin içine atıyorsunuz. Üzerine çeşmenizden su koyup fıtı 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 diye çalkalıyorsunuz ve size yeniden e, malzeme olmuş oluyor. Daha sonra bitince diğer işte elinizdeki diğer özütü atıyorsunuz. Yine içine su koyup çalkalıyorsunuz. Yani şu şişeyi kırılmadığı sürece yani yıllarca kullanabiliyorsunuz. Ben neden bu şişeyi aldım? Ben zaten eve geçeceğim için o eve mutlaka bir temizlik malzemesi alınacaktı. Bir hazırlık, bir şeyler alınacaktı işte marketten. E dedim ki e madem ben direkt bunları kullanmaya başlayacağım. Hiç yani marketten bir temizlik malzemesi almay- almayacağım. Direkt bunları kullanacağım. O zaman dedim ki bu şişelerini de alayım. Hani ben bu şişeleri ilk kez aldım. Bir daha bunlara ihtiyacım olduğunda şişeleri almayacağım. E, Tevfik, Tevfik, yeme Tevfik. Sadece e, bir dahaki alışımda sadece bunları alacağım. Umarım e, anlaşılmıştır. <laughs> Tevfik! Bak ne kadar doğal geldi. Gitti çocuk onları kıtlıyor. Lufaları falan şunları. <laughs> Kıtlamaz mısın lütfen bunları? Evet, son parçalar e, yine şu gördüğünüz e, doğal malzemelerden üretilmiş ve bu arada paketlemesi de plastik içermiyor. Şu üstündeki sadece bir kağıt, bir plastik yok gördüğünüz gibi. E, ne demişler? Bitkisel selüloz ve e, pamuktan üretilmiş temizleme e, şeyleri, bezleri diyelim. Böyle şeyde mutfakta vesaire kullanabileceğiniz bunları aldım. Ve e, bir de şöyle bir oyun aldım. Bu da Tevfik Paşa'mıza oyun. E, bunu da şey işte buralarına şeyleri koyuyorsunuz. E, mamaları ve mamayı böyle almaya çalışıyor, uğraşıyor falan. Uğraşırken de siz de azıcık kafa dinliyorsunuz. <laughs> Ve tabii ki İngiltere'ye gitmişken, e, bu arada ben yabancı kitaplar aldım da İngilizce. Burada da baktım ben aslında yabancı kitaplara. Bazı kitapçılarda yabancı İngilizce kitaplar var ama e, daha pahalıydı dürüst olmak gerekirse. E, İngiltere'de yine bunları da Amazon'dan aldım e, hepsini. E, ne aldım Amazon'dan? E, herhalde bir tanesi dokuz on pound yaklaşık ortalama diyelim. Bunların mesela e, Yuval Noah Harari biliyorsunuzdur herhalde. Bu Sapiens kitabını herkes biliyordur. Okumadıysanız mutlaka okuyun. Ben okudum ama ben şunu okumadım. Sapiens'i okudum. Homo Deus'u okudum. Bunlar çok güzel kitaplar. E, ama e, şeyde İngilizce olarak hem tekrar okumak istiyorum altını çizerek hem de e, kütüphanemde de bulunmasını istiyorum bu kitap, kitapların. E, o yüzden bunları satın aldım. Ve yine bu okumadığım kitabını satın aldım. Bir iki kitap daha satın aldım. Onlar içeride kaldı. Ve tabii ki yine e, veganlıkla, Tevfik, veganlıkla ilgili önemli bir kitap. E, şey, How to Create a Vegan World. Nasıl vegan bir dünya yaratabiliriz diyelim. E, Tobias Leenaert'ın önemli bir kitabı. Bunu da okuyup kendim e, değerlendirmek ve öğrenmek istediğim için. Bak Alpro'yu şey yapıyor, kokluyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, ürünler bu şekilde. E, merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen <laughs> yazın. Aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. E, umarım beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmadıysanız kanala abone olun. Dediğim gibi çekiliş olacak. Artık bu videonun sonrasında olur diye düşünüyorum çekiliş. Herhalde onun zamanlamasını yaparım, yapabilirim. Lütfen Instagram'dan takip edin ve burada gördüğünüz birkaç parça e, nemlendirici, işte temizleyici vesaire cilt ürünlerini sizlere hediye etmek istiyorum ve parfümü ve yüz maskesi, onları da. Bir şeyler gösterdim. Umarım güzel zaman geçirmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.